Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Hobim Canlılar kanalından hepinize selamlar olsun. Arkadaşlar akvaryum odamızda ne yaptık? Hızlıca onlardan bahsediyorum. Arkadaşlar buradaki yavrularımızı aldık. Boylandırmak için buraya akvaryumumuzu aldık. Arkadaşlar maşallah deyin. Bakın şu an Artemia attım. Artemia'nın keyfine varıyorlar arkadaşlar. Artemia'ları görüyorsunuz inşallah, odakladım. Şu an görmeniz gerekiyor. Arkadaşlar kıpır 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 yavrularımız kıpır kıpır, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şu an Artemia'nın keyfine varıyorlar. Arkadaşlar Red Dragon balıklarımız. Evet, şu an dişimizi yakaladığımız an gösterelim arkadaşlar. Dişimizin karnı iyice şişmeye başladı arkadaşlar. Çok yakın zamanda doğurma ihtimalleri var. Şu şekilde o da Artemia kovaladığı için tam kıpır kıpırlar. Arkadaşlar erkeğimize bakar mısınız? Maşallah deyin arkadaşlar, kuyruk rengine, kendisine. Görüyorsunuz şu an Artemia'nın keyfine varıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar yerli lepisteslerimize gelince gördüğünüz üzere artık damızlık boya geldiler arkadaşlar. Şunları görüyorsunuz. Şu an Artemia'nın bunlar keyfine varıyor. Babamız burada arkadaşlar. Babamızın birebir tıpkısı burada arkadaşlar. Gördüğünüz üzere onlar da Artemia'nın şu an dibine vuruyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar az önce yavru gördüğüm gibi geldi. İşten geldim direkt hemen Artemia'yı çıkarttım. Hemen telefonu elime aldım. Tam akvaryumu inceleme fırsatım olmadı ama az önce birkaç tane yavru görür gibi oldum ama belki karanlıktadır, karanlıktan dolayıdır arkadaşlar. Arkadaşlar cefakar annemiz burada. Cefakar annemiz şu an Artemia yiyor. Sen ye. Sen hepsini ye cefakar annemiz. Hepsinin annesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün hepsinin arkadaşlar annesi bunun. Arkadaşlar şu an Artemia'yı kıpır kıpır Artemia'ları çıtır çıtır yiyorlar arkadaşlar.
Red Dragon balıklarımız arkadaşlar. Red Dragon dişimiz görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an karnı iyice şişmeye başladı. Yakın bir zamanda, evet arkadaşlar bakın, yakın bir zamanda kendisinden yavru bekliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere her şeyimiz hazır. Sadece kendinin yavrulamasını bekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yavru balıklarımıza bakın, maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an Artemia'nın keyfine varıyorlar. Şöyle odaklayarak videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayıp abone olup videomu beğenip videomu paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Hobim Canlılar kanalından herkese iyi akşamlar diliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Herkese iyi hobiler dilemek üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar.